Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz kalp motifinin yapımını öğreneceğiz. Bu motiften çanta, hırka, süeter, aslında her türlü çalışmayı yapabilirsiniz. Motifimiz trabzan örgülerden oluşuyor. Tamamı trabzan örgü. Gördüğünüz üzere ortasında da kalp desenimiz var. Desenin yapımında koton ip kullandım. Sizlerin de ipleri hazırsa yapımına geçebiliriz. İpim koton bambu karışımı bir ip. Tığım da 3 numara. Başlayalım. Öncelikle 30 tane zincir çekiyorum. 30 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20, 25, 30 tane zincir çektim. 30 zincir çektikten sonra baştan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve altıncıya bir tane trabzan yapıyorum. Burada bir delik oluşturmuş olduk. Başına doluyorum. Hemen yanındakine bir trabzan daha yapıyorum. Başına doluyorum. Yanındakine bir trabzan daha yaptım. Böylelikle üçlü bir grup oluşturmuş olduk. Şimdi bir zincir çekiyorum. Aşağıdan da iki zincir atlıyorum. 1, 2. Üçüncüsüne yine üçlü grup halinde ikili trabzanlar yapıyoruz yan yana. Yanındaki zincire. Gördüğünüz gibi ikinci üçlü grubumuzu yapmış olduk. Bu şekilde toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane grubumuz olacak şekilde bu sırayı tamamlayalım.
Son aşamayı da yine aşağıdan 2 zincir sayarak üçüncüsüne battım ve ikili trabzan yapıp burada bir boşluk yarattım. Şimdi 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3. Geri dönüyoruz. Boşluğun içerisine yine ikili trabzanlar yapıp 3'e tamamlıyorum. Zincirle birlikte 3 oldu. Arada bir zincir. Şuradaki boşluğa yine üçlü grup yapıyorum. Bir zincir, boşluğa 3 tane ikili trabzan, bir zincir, boşluğa 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Bir zincir çektim. Şimdi en sonuncu boşluğa geldim. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci sıramızda tamamladık. Üçüncü sıramızda da yine aynı işlemi yapıyoruz. 3 sıra boyunca trabzanlarımızı tamamlayıp gelelim. Ancak burada yukarı çıkarken 4 zincirle çıkmamız lazım ki şu aradaki boşluğu tamamlayabilelim. 1, 2, 3, 4 yaptık. Şimdi bu boşluğa üçlü trabzan. Üçüncü sıramızda tamamlayıp gelelim. Bir zincir çektim ve sonuncu trabzanın tepesine batıp trabzan yaptım. Şimdi dördüncü sırada motifimizi oluşturmaya başlayacağız. 3 zincirle yukarı çıkıyoruz şimdi. 1, 2, 3. Döndük. Boşluğa 2 tane ikili trabzan. Bir zincir. Yanındakine 3 tane ikili trabzan. Bir zincir. Şimdi şu orta bölüme geldik. Orta bölümde bizim motifimizi oluşturduğumuz kısım. Buraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğüm trabzanların tepelerine trabzan yapıyorum.
3. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 7'ye tamamlamamız lazım. Şu sıraya da şu boşluğa da 2 tane ikili trabzan yapacağız. Toplamda 7 oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğa 3 tane ikili trabzan. Bir zincir, yanındaki boşluğa 3 tane ikili trabzan. Yukarı çıkarken 4 zincir. Geri döndük. Boşluğa 3 tane ikili trabzan yaptım. Ve gördüğünüz gibi modelimizin olduğu yere geldik. Buraya 2 tane ikili trabzan yapacağız şimdi. Bir zincir. Çoğaltıyoruz aslında. Ve gördüğüm trabzanların üzerine trabzan yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve boşluğa geldim. 10, 11. Bu sırada da 11 tane trabzanımız oldu. Aşağı sırada 7 idi. Burada 11 oldu. Bir zincir çekiyoruz. Yanındaki boşluğa 3 tane ikili trabzan. Bir zincir ve son trabzanın tepesine trabzan. Gördüğünüz gibi kalbimizin aşağısı oluşmuş oldu. 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. Hemen ilk boşluğa 2 tane ikili trabzan yaptık. Zincirle birlikte 3. Yine motifimizin boşluk kısımlarına 2 tane, trabzanların tepelerine 11 tane ve kenara yine 2 tane yapıp burayı 15'e tamamlıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, boşluğa geldim. 14 ve 15. Bir zincir çektim. Boşluğa 3 tane ikili trabzan. Evet. Bu sıramız da tamamlanmış oldu. Gördüğünüz gibi. 7, 11 ve 15. Şimdi 4 zincirle yukarı çıkıyoruz. Döndük. Bu bölümde artık arttırma yapmıyoruz. Bu bölümde buraya 1, şuraya da 1 olmak üzere, sonuncusuna da 1 olmak üzere toplamda 17 tane trabzan yapacağız ama bir püf noktası var. Şöyle buraya bir tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Ve gördüğüm trabzanların tepelerine tek tek batarak yine bu sırayı tamamlıyorum. Evet, bu sırayı da tamamlıyoruz. Bir zincir ve boşluğa bir tane ikili trabzan. Başta da öyle yapmıştık. Bir tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çektik ve hiç atlama yapmadan tüm trabzanların tepesine trabzan yaparak devam ettik. Buraya da bir zincir çektik ve ikili trabzan yaptık. Şimdi bir zincir daha çekiyoruz ve son trabzanın tepesine trabzan. 3 zincir. Döndük. Gördüğümüz boşluğa 2 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi burada atlamalar olacak. Burada atlama yapacağız ve toplamda 7 tane ikili trabzan yapacağız. Nasıl yani, gösteriyorum. Bir zincir çektik. Bunu atlıyoruz. Yanındakine trabzan. Yanındakine trabzan. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Arada bir trabzan boş bırakıyoruz. Yanındakine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Gördüğünüz üzere burada bir trabzanımız, zincir çekip trabzan yaptığımız yer boşlukta kaldı. Onu boş bırakıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve üçüncü zincirin içerisine trabzan yapıp üst sıraya çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi kalbimiz oluşuyor. 3 zincir çekiyorum. Döndüm. Boşluğa 2 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi burada 7 tane ikili trabzanımız var. Bu bölümde de 7 tane ikili trabzanımız var. Bir zincir çekiyoruz. Buradan 1, 2 atlıyoruz ve üçüncüsüne ikili trabzan, yanındakine ikili trabzan, yanındakine ikili trabzan. Toplamda 3 tane ikili trabzan yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum. Şu boşluğa atlıyorum. Bu boşluğa da 3 tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüsüne ikili trabzan. 3 tane yan yana olacak şekilde. Gördüğünüz gibi bu sırayı da tamamlıyoruz bu şekilde. Bir zincir çektim, boşluğa geldim. Boşluğa da 3 tane ikili trabzan. Bir zincir ve üçüncüsünün tepesine. Evet, 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. Döndük. Şimdi gördüğümüz bütün boşlukların içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir, bir zincir. Yani başlangıçta yaptığımız şeyi şimdi sonda yapıyoruz aslında. 3 sıra boyunca boşlukların içerisine 3 tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi ikinci sıradayım.
3 zincir döndük. Boşluğun içerisine bir zincir, boşluğun içerisine bir zincir, boşluğa. Bu şekilde motifimizi tamamlamaya yaklaştık aslında. Bir zincir ve üçüncünün tepesine trabzan. Gördüğünüz gibi kalbimiz oluştu. Şöyle şunu çekeyim daha net görün. Kalbimiz tamamlandı. Gördüğünüz üzere toplamda 1, 2, 3 sıra yaptık ve motifimiz tamamlandı. Bunun çerçevesini yapmaya gelince orayı da şimdi göstereceğim size nasıl olduğunu. O zaman etrafı daha nizami, daha düzgün duruyor ve motif aslında daha belirgin oluyor. Orayı da göstereyim size hemen. Motifimiz bitme aşamasına yaklaştı. Bu bölümde hiç zincir çekmeden hemen önümdeki boşluğa 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Sonra yanındaki trabzanın boşluğuna, şu boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Tüm gördüğüm boşluklara 2 tane ikili trabzan yapıyorum aslında. Yaptığım şey bu. 2 tane ikili trabzan. Pardon, 2 trabzan diyorum, sık iğne. Tüm boşluklara sık iğneler yapıyorum. İkişer tane. Şu trabzanın içine giriyorum. Şu boşluk bölümünü kullanıyorum. Sık iğne. Şunu da şuraya gizleyebiliriz. 2 tane sık iğne yaptım. Şu anda köşe bölümündeyim. Dolayısıyla buraya 4 tane yapıyorum. 2 tane yapmıştım. 3, 4. Şimdi şu trabzanların altındaki boşlukları kullanıyorum. Bir saniye.
Ve boşluğa da bir tane sık iğne yapıyorum. Trabzanlara bir tane, birer tane yapıyorum trabzanlara. Ve boşluğa bir tane. Bu şekilde. Trabzanlara bir tane, boşluğa bir tane. Köşeye geldim. Buraya yine 4 tane sık iğne yapıyorum. 3 ve 4. Dönmüş oldum böylelikle. Aslında çok basit bir model. Yapımı oldukça kolay. Dediğim gibi çok güzel çantalar yapabilirsiniz bu motiften. Hırkası çok güzel olabilir mesela bu motifin. Denenebilir yani. Evet. Son bölüme geldim. 4 tane yapıyorum. Köşelerde 4 tane sık iğne yapıyoruz. Trabzanın tepesine, trabzanın tepesine, boşluğa, trabzanın tepesine, tepelerini kullanıyorum trabzanların ve boşluğa bir tane. Bu şekilde çerçevemizi tamamlayıp şuraya doğru gelelim. Evet, köşe bölümüne geldim. Köşe bölümünde de 2 tane yapmıştık zaten. Şimdi 2 tane daha yapıyorum. Ve motifim bitmiş oldu aslında. Buraya kaydırarak sabitledim ve bir zincir çektim. Evet, motifimizi düzeltelim.
Gördüğünüz gibi kenarları da tamamlanınca gayet nizami durdu. Bu şekilde bir kalp yaratmış olduk. Motifimiz tamamlandı. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Şimdiden izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşça kalın, sevgiler.